Şu karşıya alsan çaprazı alırız.
Gelemez bunlar da.
Çatıya çıkacağım ben.
Çatı değil, camlardan bile girebilir ha.
Gel gel geldi geldi. Tamam.
Biri daha geliyor çatımız.
Tamam bu kadar işte abi. Kaldır hemen.
Bu neydi be?
Bu kadar abi. Ne olacak? Ölümlerden ölüm beğensinler.
Bu ne biçim ses ya?
Lütfen abi. Lütfen.
Ayak sesi sürekli. Sizde de var mı?
Merve AVM var bunda.
Size diyorum. Wow.
Aşağıdakinde AVM var.
Ayak sesi var mı sizde?
Var var. Yok yok. Yok yok. Bak bunda da AMR mermisi
Abi sürekli
Evet ya, bize bile geliyor o ses.
var ha. Topla hepsini.
Dur abi şey abi
bak sürekli koşan bir ayak sesi var. Ayak sesi kaldı bende.
Bak bir bunda var.
bunlar üçtü ama.
Bir bunda var. Gel. Bir onda var, bir onda var AMR mermisi. Bunda da var. Al onları da.
Marked an enemy's death crate.
Bir şey oldu. Siz de alın şey.
Merve kullanacak mısın Amer'yi? Ya gerçekten AVM var.
Yok.
Tamam.
AVM o.
Tamam abi.
Merve AVM aldı ya.
Tamam.
Ay şu binadan bir çıkayım mı ben? Belki gider ses.
Mermileri alsana Mahsun. Merve, mermi bırakmışım burada.
Aldım. Aldım abi aldım.
I got supplies.
Şuradan bir uzak.
Yok ikiniz de mermi bıraktınız arkadaş.
Hayır ya, adam varmış Ahmet abi. Sizde nasıl ayak sesi yok ya?
Nerede, nerede?
Ne bileyim ben, ayak izi yok.
Lan nerede?
Sürekli ayak sesi var. Ya adamı öyle bir yanıltıyorsun ki
Dur Merve geleceğim ben
Sen
Ahmet abi, aşk
sana.
neredesin?
olsun ya. Karşı binaya geçtim.
Ben bir şey mi dedim? Ben duymuyorum dedim ya. Arkadaş bana niye hemen şey yapıyorsun? Çatıda mı ya? Nerede bu? Çatıda bu ya.
Bilmiyorum. Ayak izi yok ama ayak sesi var sadece adamın.
Çatıda çatıda.